Evet, bugün iş yerimize Serin Teknik'te doğal gazlı bir dört gözlü ocağın tüplüye dönüşümünü gerçekleştireceğiz. Bunun için dönüşüm seti, enjektörler gerekiyor. Ayrıca gaz giriş tüpe uygun olması gerekiyor. Şimdi burada numaralar var. 73, 73, 88, 52. 52'yi en küçüğe takacağız. 73'ü ortalara takacağız. 88'i ise büyüğe takacağız. İçlerini söküp değiştireceğiz. Ve en sonunda doğalgazın girişi böyle. Bunu da buna monte ederekten tüp girişini sağlayacağız. Şimdi bunun için uygun anahtarı şey yapıyoruz. İlk başta şöyle başlayalım. Küçükten başlayalım. Küçüğü söküyoruz. Evet. Küçüğü söktük. Bunlarda en önemli olan şey şuradaki diş çapları aynı olması gerekiyor. Bunlar birkaç modelden oluşuyor. Bunu geri yerine oturtuyoruz. Karga burnu olursa daha iyi olur ilk tutmada. Evet. Tamam, durdur. Evet. Tatlı bir şekilde sıkmak lazım. Fazla sıkıldığı zaman yuvayı kırabiliriz. Küçüğü taktık. Bunlar orta, orta, o büyük. Buraya geçelim. 73'leri takacağız. Durdur. Evet. Diğer ortayı da taktık. Son olarak da büyüğe de 88'i monte edeceğiz. Evet. Son olarak da büyüğü de değiştirdik ve bütün enjektörleri şey yaptık. Bunları atmayın diyoruz. Çünkü niye atmayın? Yarın bir gün tekrar doğalgaza dönüştürülmek istendiğinde bunlar iş yapacaktır. Son olarak gaz girişini yapacağız. Buraya bir conta koyuyoruz. Bunu da uygun açık ağız anahtarla sıktıktan sonra işlemimiz tamam. Açık ağız anahtarla antimon olduğu için yavaş sıkacağız ve şeyimiz bitiyor, dönüşümümüz bitiyor.